Şimdi dediğim gibi aslında Irak merkezli bir örgüt olarak çıkıyor. Fakat işte operasyonel manada bütün dünyaya sesini duyurması aslında Suriye meselesiyle oluyor. Yani Irak'ta da bilinen bir örgüt savaşıyor, terör listesinde. Fakat Suriye ile birlikte farklı bir boyuta giriyor. Farklı bir boyuta girmesinin en büyük sebebi aslında ismindeki o değişiklik bize birçok şeyi söylemekte. Irak İslam Devleti'nden Irak ve Şam İslam Devleti'ne doğru ismini değiştirmesi aslında kurmak istediği İslam Devleti'nin böyle bir amaçları var. İslam Devleti'nin sınırlarını Irak'tan çıkarıp Bilad-ı Şam'ı, Osmanlı'nın Bilad-ı Şam'ı, Şam eyaletini kapsayacak şekilde genişletmesi ve bu işte eski Osmanlı dönemindeki Şam eyaleti ve Irak'ı da içerisine alan işte şeriata dayalı dedikleri bir İslam devleti kurma çabası içerisinde olduklarını söylüyorlar. Şöyle yapıyorlar. Önce bir arazide hakimiyet kuruyorlar. Küçük de olsa şehirler mesela. Suriye'de örneğin bu Rakka'da gerçekten çok ön plana geldi.
Rakka, şöyle isterseniz haritada da beraber gösterelim.
Rakka,
Yaklaşık 3 yıldır iç savaş yaşanıyor Suriye'de ve Rakka zannedersem şu bölge oluyor.
evet. Rakka Irak'ta da şey olduğundan, ne der, yan yana olduğundan kritik bir bölge. Rakka'daki hakimiyetler aslında Irak'taki hakimiyetleriyle bağlantılı bir şekilde ilerledi. Yani aralarındaki geçişkenlik IŞİD'in orada güçlü olmasını sağladı Rakka'nın.
Şimdi kırmızıyla gösterilen bölgelerde IŞİD'in varlığının olduğu, operasyonel varlığının olduğu bölgeler. Buralarda tabii ki iç savaşın da etkisiyle öyle zannediyorum. Kendisine daha yakın operasyonel militan bulabiliyor. Özellikle Suriye'nin bu bölgesinde ve yine Irak sınırında da sık sık saldırı haberleri vardı bu karayolunda özellikle.
Evet. Evet. Şu bölge çok kritik bir bölge. Şu bölge aslında amaçlarını da çok iyi özetleyen bir bölge.
Evet.
Yani şöyle geçeyim.
Biz şöyle kameraya da bir gösterelim. Evet.
Irak, Suriye ve Irak sınırının bulunduğu bölge.
Evet.
İkisini de içeren Deir ez-Zor işte birleştiren bölge.
Deir-ez-Zor'un hemen kuzey doğusunda.
Çünkü şöyle, asıl amaçlarının işte Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra çıkan gerçeklikleri ki bu gerçekliğin başında Sykes-Picot gelmekte. Sykes-Picot'un ortaya koyduğu sınırları tanımadıklarını söylüyorlar. Yani bu İslam dünyasına işte Avrupalılar tarafından koyulmuş bir sınırdır diyorlar. Biz Irak ve Suriye diye iki ülke tanımıyoruz diyorlar.
Bunun temelini konuşacağız. Bu halkta yansıması var mı? Peki bugün şimdi Deir-ez-Zor ve Musul arada ciddi bir mesafe var ama bu bölgede özellikle terör örgütlerinin etkin olduğunu biliyoruz. Bugün Musul bölgesinde bir operasyon yaptılar ve Erbil ve Kerkük, Süleymaniye tarafına hiç geçmediğini gördük. Bunun neden olduğunu soracağım ama bir yandan da aşağıya Bağdat'a doğru işte Beyci, Tikrit ve Samarra'ya doğru ilerlediğine ilişkin bilgiler var. Burada amaç ne?
Şimdi aslında Ramadi, Samarra'dan başladılar. Tikrit'ten bugün yine IŞİD'in eline geçtiği haberleri geldi. Bu kuşakta Olabildiğince güçlüler. Yani bu Ramadi dediğimiz bölge Sünni kesimin çok güçlü olduğu Anbar eyaletinin kalbi. Burada zaten bir güçleri söz konusuydu. Şimdi Erbil, Süleymaniye bölgeleri bildiğiniz gibi Kürt bölgeleri.
Evet.
Şu noktada tartışmalardan bir tanesi de bu. Yani karşı cepheyi genişletip bu karşı cephenin içerisine Kürtleri de alacaklar mı, almayacaklar mı? Henüz almadılar. Henüz Kürt bölgelere göre doğru bir saldırı gerçekleştirmediler ve amaçlarının şu hatta, yani çok özellikle IŞİD'le yakın forumlara baktığımızda, tartışma forumlarına Akdeniz'den Bağdat'a kadar uzanan bir böyle yay şeklinde bir İslam devleti kurma planları olduğunu, burada bir o İslam devletinin kalbini bu hatta kurmak çabası içerisinde olduklarını söylüyorlar.
Evet.
Ve şu Musul'dan Bağdat'a kadar olan bölgeyi tamamen ele geçirdikten sonra bir Bağdat saldırısı başlatacaklarını söylüyorlar. Tabii bunlar az önce söylediğim şekilde herhangi bir dirençle karşılaşmamalarının, yani Irak merkezi hükümetinin tüm imkanları seferber ederek IŞİD'in karşısında durmamasının sonucu olarak rahat bir şekilde ilerlemekte ve hakimiyet alanlarını genişletmekteler. Belki şu var, bunu da söyleyeyim. Tek başlarına hareket etmiyorlar. Beraberlerinde bir takım Sünni aşiretler var, farklı gruplar var, eski Baasçı gruplar var. Özellikle Sünni aşiretler Irak'ta Sünnilerin yoğun olduğu şu bölgelerde, özellikle Anbar eyaleti, Suriye'ye yakın bölgelerde IŞİD'e muazzam bir hareket imkanı vermekte.
Evet. Burada şimdi şöyle kuvvetler, Suriye ve Irak'a şöyle iki platform olarak baktığımızda güneyde Suriye'de Şam yönetimi Beşar Esed var. Kuzeyde muhaliflerin olduğunu biliyoruz. Orta kısımda etkinler ve özellikle Suriye'nin doğusunda etkinler. Irak'ın da Bağdat'ın güneybatısında ve özellikle batısında etkili olduğunu görüyoruz. Burada IŞİD'in direkt Bağdat yönetimini hedef seçmesinin amacı ne? Yani burada Şii bir hükümet var ama burada bir mezhep çatışması mı yoksa çıkar çatışması mı var?
İkisini de bir arada düşünmek mümkün. Yani Orta Doğu'da birçok şey işte sadece mezhebe işte sınırlandırmaya çalışılıyor ama işte çıkarın devreye girdiği yerlerde mezhepsel meselelerin de kenara koyulabildiğini Orta Doğu'da sıklıkla görebiliyoruz.
Girift.
Şöyle bir özelliği var. IŞİD'in özellikle hareket alanındaki bu kolaylığı. Uzun bir süredir Irak merkezi hükümetinin Sünni gruplara karşı yürüttüğü baskılama çabası IŞİD'in hareket alanını fazlasıyla kolaylaştırdı. Yani kendilerine müttefik buldu.
Evet.
Birlikte savaşacakları, işte Irak merkezi hükümetini yıkmak için birlikte çatışabilecekleri şeyler buldular, müttefikler buldular. Bu siyasi amaç ama bunun yanında bugün yine birçok noktada bu haberleri duyduk. Ekonomik aktivitelere doğru da yönlenmeleri söz konusu. Yani petrol rezervi açısından önemli bir yer.
Musul ciddi bir petrol rezervi.
Onun dışında Musul'da bankanın, Merkez Bankası'nın ele geçirildiği, ciddi miktarda paranın ele geçirildiği söyleniyor.
500 milyon dolara yakın bir paranın ele geçirildiğine ilişkin iddialar da var.
Bununla birlikte ciddi bir askeri ekipman elde ettiler. Havaalanı ele geçirildi, işte askeri üsler ele geçirildi. Ve bunların bir kısmı yine Irak üzerinden, sınırdan Rakka'ya doğru taşındı ki bu resimler yine birçok ajansa ulaştı.
O zaman bu şunu ifade ediyor. Önümüzdeki günlerde Suriyeli muhalifleri zor günler bekliyor. IŞİD'le çatışma anlamında mı?
Evet, bu sebepten Suriyeli muhalifler bu yaşananlara aslında sevinemiyor. Şöyle bir enteresan durum söz konusu aslında. Irak merkezi hükümeti Esed rejiminin destekçilerinden bir tanesi.
Evet.
Bir hareket, bir grup Irak merkezi hükümetine karşı çatışıyor, savaşıyor. Suriye rejimine karşı savaşan Suriyeli muhalifler buna sevinemiyor. Böyle enteresan bir durum söz konusu.
Yani iç içe geçmiş bir durum var.
Evet.
Peki burada şunu hemen tartışmak istiyoruz. Özellikle Türkiye'nin dış politikası anlamında Irak üzerinden sıcak gelişmeler vardı. Hatta Amerika'yı da rahatsız ettiği ifade edilen bir takım petrol sevkiyatına ilişkin Kuzey Irak'la özellikle yapılan anlaşmalar vardı. Şimdi bu bağlamda baktığımızda biz niye hedef seçildik? Bu anlaşmalar birilerini rahatsız mı etti ki IŞİD burada taşeron olarak mı kullanılıyor?
Bunun etkisi olduğunu düşünüyorum. Fakat sadece bunu açıklamak mümkün değildir diye düşünüyorum. Yani şeylerden, iddialardan bir tanesi bu. Biz yani özellikle merkezi hükümetin direnmemesinin, çekilmesinin, IŞİD'in Kürtlere doğru yolunu açmasının sebeplerinden bir tanesinin Maliki hükümetinin Kürtlere bir nevi işte gözdağı vermek olduğunu, bakın sizin güvenliğinizi biz sağlarız eğer dokunmazsak bu duruma gelirsiniz tarzı mesaj vermek olduğu iddiası var.
Gözdağı mı?
Bu kısmen doğru olabilir. Çünkü malum işte Kürtlerin, Kuzey Irak'ta Kürtlerin Türkiye ile olan anlaşmalarından sadece Irak'ın değil, Irak merkezi hükümetinin değil, Amerika Birleşik Devletleri'nin de ciddi rahatsızlık duyduğunu biliyoruz. Meselenin bir bu yönü var. İkinci yönü ise şimdi Musul ele geçirildi. Tamamen bütün şehir ele geçirildi IŞİD tarafından. Orada kalan bir Türkiye konsolosluğu. Bütün bu çatışmalardan Türkiye konsolosluğunun etkilenmemesi mümkün değil. IŞİD büyük ihtimalle bu operasyonla birlikte, saldırıyla birlikte Türk konsolosluğuna yönelik Musul'un siyaseten sahibinin kendileri olduğu, hakimiyetin kendilerinde olduğunu mesajını net bir şekilde veriyor.
Bu da
Bir bu. İkincisi ise, şimdi petrol dedik, siyasi mesaj çabası dedik. Üçüncüsü ise, şimdi IŞİD denilen yapının Türkiye için Suriye'de bir problem olduğunu biz biliyoruz. Türkiye'nin kendisini IŞİD'e karşı konumlandırdığını biliyoruz. Hatta terör örgütü olarak kabul ettiğinden öte IŞİD'le mücadele eden gruplar Türkiye ile ilişki içerisinde olan gruplar.
Terör örgütü listesi.
Böyle de bir şey ilişkisi var.
Evet.
Yani Suriye'de indirekt olarak IŞİD'le bir çatışma söz konusu. Bu sebepten eğer Türkiye konusunda bir istisna yaratılıyorsa, ki ben sadece Türkiye konusunda bir istisna yaratıldığını düşünmüyorum. Bir tarafında da Suriye var. Yani Türkiye'nin Suriye politikaları kendisini IŞİD'e karşı konumlandırması, IŞİD'in de Irak'ta ele geçirdiği bu imkanı kullanma çabası. Şimdi şunu hatırlayalım. Süleyman Şah Türbesi'nde de benzer bir durum ortaya çıkmıştı. Bir Türk toprağı IŞİD tarafından etrafı sarıp orada IŞİD geri adım atmıştı.
Geri adım atılmıştı ama. Ben de bunu sormak istiyorum. Özellikle bu hamleleri izlediğinizde IŞİD'in hamleleri bilinçli yaptığı mı yoksa bir terör örgütü varlık yokluk savaşı her türlü şekilde önümüze kim çıkarsa yok etmeliyiz anlayışı mı var? Yani buradan Türkiye'yi de bir kendilerine düşman etmeyelim algısı olabilir mi arka planda?
Şimdi tamamen rasyonel hareket eden bir örgüt değil. Yaptıklarında bir takım planlar, projeler var ama sadece rasyonalizm üzerinden hareket ettiğini söylemek mümkün değil. Şu sebepten söylüyorum. Şimdi beraberlerinde savaşan gruplar Türkiye'nin ilişkisinin gayet iyi olduğu gruplar. Yani Anbar aşiretleri örneğin bunlardan bir tanesi. Şimdi sosyal desteğini bu aşiretlerden almalarına rağmen Türkiye'ye karşı böyle bir operasyona girişmeleri hiçbir şekilde açıklanacak bir durum değildir ki ben şunu düşünüyorum. Bu konsolosluk baskınından sonra özellikle beraberlerinde bulunan savaştıkları müttefiklerinden IŞİD üzerine bir takım baskılar gelecektir. Yani o kadar devlet dururken, işte mesela İran dururken neden Türkiye'ye bulaşıyorsunuz?
Neden?
Yani Türkiye Anbar şeyle bölgesiyle çok gerçekten kuvvetli ilişkileri olan Anbar çevresinin de sıkıntıya girdiğinde yüzünü Türkiye'ye çevirdiği bir bölge.
Evet. Şimdi IŞİD'in militanları, işte yöneticileri bu akşam düşündüklerinde ellerinde tabii ki ateşten bir artık fitili yanmış bomba var. Burada Türkiye ile karşı karşıya gelme noktasında Türkiye'nin de bir takım hakları var uluslararası ilişkiler anlamında. Nedir o haklar? Türkiye doğrudan müdahale edebilir mi? Yani birkaç dakika sonra işte Musul'a girdik diyebilir mi? Buna sahip mi?
Şimdi Irak konusunda tezkere hala geçerliliğini koruyor bildiğim kadarıyla ve mesele şu: Türkiye'nin İşte konsolosluk dediğimiz, Musul konsolosluğu dediğimiz Türkiye toprağı, Türkiye'nin hakimiyet alanı olarak kabul ediliyor.
Evet, geçelim.
İşte diplomatik teamül gereği. Bu sebepten Türkiye'nin bir operasyon yapma şeyi var, ne derler, imkanı var. Fakat şunu düşünmek lazım. Şimdi benzer durumlarda, bu tarz rehine operasyonlarında fevri hareket edenler genelde kaybetmişlerdir. Yani bunun birçok örneği var. Fevri hareket edip operasyon düzenleyenler o rehinelerin hayatını aslında biraz tehlikeye atma durumları söz konusu.
Bunu uçağımızı Suriye düşürdüğünde de konuşmuştuk aslında. Türkiye nasıl bir karşılık verecek şeklinde diplomatik yollar kullanıldı. Bir takım argümanlar değiştirildi, angajmanlar değiştirildi. Herhalde şu dakikalarda Çankaya Köşkü'nde de bunlar da masaya yatırılıyordur.
Mutlaka, yani normal şartlar altında IŞİD'in o Türk konsolosluk çalışanları elinde tutması için veya şoförleri elinde tutması için hiçbir sebep yok. Bunu açıklamak mümkün değil. Eğer gerçekten düşman Maliki ise, Maliki'ye karşı savaşıyorlarsa, diğer muhalif grupları da karşına almak istemiyorlarsa Türkiye'ye karşı yaptıkları bu hareketi mantıkla açıklamak mümkün değil. Bunu düşünen, dediğim gibi özellikle çevresindeki ekipten gelen baskı sonucu, ben şahsen IŞİD dediğim gibi sadece rasyonel hareket eden bir örgüt değil. Ama bu rehine işte krizinin çok uzun sürmeyeceğine yönelik benim düşüncem daha kuvvetli şu noktada.
Evet, hemen bu haritaya bakmışken bölgenin iki ülkesi var. Önce İran'ı sormak istiyorum. İran şimdi bir taraftan dost görünenin düşmanıyla dost oluyor. Yani o kadar karışık ilişkiler. İran burada IŞİD'e ve Irak'taki gelişmelere nasıl bakacak?
Şimdi gerçekten çok ilginç bir durum söz konusu. IŞİD dediğimiz zaman bugün birçok televizyon kanalında da işte Selefi bir örgüt deniliyor ve geçiliyor. Ama ilişki biçimlerine baktığımızda veya işte çatışma formlarına baktığımızda sadece Selefi deyip geçilecek bir örgüt olmadığını görüyoruz. Yani bakın Suriye'de rejime, Esed rejimine petrol satmasıyla bilinen bir örgütten bahsediyoruz.
Evet.
Yine birçok muhalifin belgelerle konuşmasına göre İran istihbaratıyla ilişkiler içerisinde olan bir örgütten bahsediyoruz. Bakın Irak'ta kuvvetlenmelerinin en büyük sebeplerinden bir tanesi Suriye muhaberatıdır. Irak Savaşı devam ederken yabancı savaşçıların Suriye üzerinden geçirildiği herkesin malumu olan bir konu. Ve Suriye tarafından işte dünyanın dört bir tarafından gelenlerin Suriye üzerinden Irak'a geçirilmeleri aslında Maliki'nin sıklıkla kullandığı bir temaydı Baas rejimine, Suriye Baas rejimine karşı. Yani siz terörist taşıyorsunuz bizim ülkemize diye. Bu sebepten Çok önceden kurulan Baas rejimiyle, Suriye Baas rejimiyle çok önceden kurulan bir ilişkiler söz konusu. Ama Selefiler.
Kimin eli kimin cebinde adeta belli değil.
İran içinde benzer bir durum söz konusu. Malum bunların bir kısmı Afganistan'da savaştılar. Onların bir kısmını ki bunun içerisinde Üsame Bin Laden'in damadı Ebu Geys'in de olduğu İran'a geçiyorlar Amerikan işgali sonrasında. İran'da bir süre kalıyorlar. Orada kalanlardan işte Irak'a gelenler ve ardından Suriye'ye gidenler var.
Aslında İsrail'in bakışını soracağım ama vaktimiz kısıtlı.
Gerçekten karışık bir tablo.
Daha öncesinde şunu sormak istiyorum. Cumhurbaşkanlığı seçimi var. Biz burada haberlerini paylaşıyoruz. Türkiye'nin artık gündemi Cumhurbaşkanlığı seçimi ki bu Cumhurbaşkanlığı seçimi Türkiye'nin belki de 7 sene 5 sene istikametini belirleyecek. Böylesine bir süreçte özellikle son çözüm sürecine dair haberler, bazı provokasyon kokan haberler, Irak'ta petrol anlaşması ve sonrasında bu olayın yaşanması, bir bağlantı var mı? Biz mi çok paranoyak düşünüyoruz?
Bu biraz içerisinde yaşadığımız bölgenin şartlarından kaynaklanıyor. Konuştuğumuz bölge Orta Doğu. Orta Doğu olunca az önce girift birbirine girmiş ilişkiler hakkında konuştuk. Orta Doğu böyle bir coğrafya. Yani bu tarz krizler, bu tarz sorunlar maalesef kaçınılmaz. Bugün Suriye'de olur, yarın Lübnan'da olur, Filistin her zaman kanayan bir yara. Bu biraz bölgenin kendi şeylerinden gelme, ne derler, hususiyetlerinden, dinamiklerinden gelme bir şey.
Dinamiklerinden.
Bunu söylemekle birlikte Türkiye'deki özellikle çözüm süreci üzerinde sadece Türkiye'de yaşanan olaylar üzerinden değerlendirme yapmanın da doğru olmadığını düşünüyorum. Biz çözüm süreci dediğimizde Türkiye'de aslında Suriye'den bahsediyoruz, Irak'tan bahsediyoruz, İran'dan bahsediyoruz. Bütün bu ilişkileri içerisine alan, bütün bu dört ülkeyi de ilgilendiren bir proje ki bu projenin sadece işte değerlendirildiği veya böyle dikkatle takip edildiği ülkeler bu dört ülke değil, Batı'da da ciddi ciddi takip eden, belli noktalarda müdahale eden, sıkıntılar yaratan birçok aktör söz konusu.